Selamünaleyküm arkadaşlar. Solucan Savaşları 2 serimiz devam edecek bu videoyla. Evet. Orada ummalı bir solucan çıkartma durumu mevcut. Evet. Hava yağmurluydu birkaç gündür.
Ver abicim.
Daha devam edecek. Bugün biraz iyi.
Ben de
Hem yeşillik yiyor hayvanlarımız bahçede. Evet.
gel bir tane.
İki tane. Bakın.
Mideniz bulanabilir arkadaşlar. Şimdi köy hayatı yaşamayanlar hafiften korkabilirler.
Ya hiçbir şey olmaz. Bakın. Evet, şimdi bırakabilirsin.
Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel.
Salla yere, salla.
Al.
Nasıl saldırdılar? Hop yuttular.
Hop bitti.
Şimdi solucan yiyecekler bugün. Yine. İnşallah. Bir önceki videomuzda yeşillikler için salmıştık bahçeye. Bak bugün gene ova ver, göster solucanı. Göster.
Şöyle avucumuzda.
Göster.
Daha çıkıyor.
Bakın hop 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 kocaman yılan gibi maşallah.
At.
Bak.
Ufaklar da var.
Ufaklar da var, büyükler de var. Bakın arkadaşlar. Ufaklar da var, büyükler de var. Sal.
Gel. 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 Gel.
Gel. Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Gel.
Gel.
Gel.
Gel. Gel. Gel.
Gel. Al. Al. Bakın arkadaşlar yakınlaştı. Al.
Yuttu bile arkadaş.
Hop.
Hop hop. Hop biri geldi. Hop yuttu arkadaşlar. Solucan yemeye devam ediyorlar. Şöyle geriye doğru biz gidelim. Biz hayvanları da bu tarafa doğru çevirsin Mustafa. Buraya kazdığımız yerlerde onlar solucan buluyorlar arkadaşlar.
Çeviriyorum.
Çevirsen de bu tarafa gelsinler.
Kümes. Kümes, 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 kümes. Kümes, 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 kümes.
Çevir bu tarafa, çevir, çevir, çevir. Gel, gel, gel. Büyüdüler artık arkadaşlar. Bağları zayıfladı bizle.
Yakında bize kafa tutmaya başlarlar ya.
Evet arkadaşlar.
Ne yapayım, ortaya mı getireyim?
Getir getir buraya, şeye doğru getir de eşelensinler. Oradan bakın arkadaşlar, solucan menbaını biliyorlar. O köşeye hemen gittiler. Oradan bulacaklar solucan. Sen de otur birader, oradan seyredelim bunları.
Gel. Şöyle geçeyim.
Evet.
Gel. Gel. Gel.
Onlar eşelenerek artık bizim kaldırıp kazdığımız yerlerden solucanları çıkaracaklar arkadaşlar. Hemen. Evet, orada ummalı bir solucan çalışması yapıyor.
Eşiniyor arkadaşlar.
Ummalı bir solucan çalışması yapıyor arkadaşlar civcivlerimiz. Bakın.
Panter. Kızım.
Panter heyecanlanıyor.
Gel. Gel. Gel.
Ha, toprakta. Arkadaşlar sanırım banyo yapacak, toprak banyosu.
Panter daha çok heyecanlanıyor. <laughs>
İlerleyen zamanlarda buraya alacağımız için bunları öyle bir düşüncemiz var. Hop, kavga edenler de var. Bakın toprak banyosu yapıyor arkadaşlar. Hem solucan yiyorlar hem doğal toprak banyosuna devam. Dut ağaçlarımız var bahçede. Ondan düşen dutları da yiyorlar. Gayet güzeller. Böyle 1-2 saat takılacaklar onlar burada. Hem streslerini atacaklar. Hem streslerini atacaklar. Hem de gezinecekler. Nasıl toprak banyosu oluyor arkadaşlar bakın. O bölgede genelde saksıların altında, ağaçların dibinde solucan daha fazla arkadaşlar. Biz burayı kazmamış olmamıza rağmen orada daha fazla solucan buluyorlar. Burada da kazdığımız bölgede eşiniyorlar, toprak banyosu yapıyorlar arkadaşlar. Artık yavaş yavaş yarka moduna girmeye başladılar. Nereden baksak 200-220 gram civarına geldi hayvanlarımızın tanesi.
İşte tam 450-500 grama geldiklerinde bir buçuk ay sonra gramlara gelirler. Tam yarka moduna girerler. Hızlı büyüyor arkadaşlar civcivlerimiz. Tabi video bizim doğal protein sağlamaya çalıştığımız için yumurta, haşlanmış yumurta doğal bir protein. Solucan en doğal protein. Karıncalar var ağaçlarda, onlardan yiyorlar. Örümceklerden falan. Doğal bir şekilde besleniyorlar arkadaşlar. Onun dışında un kurdu verebilirsiniz. Çeşitli materyaller var proteinler için. Yem katkı maddeleri var. Onlardan verebilirsiniz ama biz doğalını tercih ediyoruz. İmkanımız da var, böyle ufak bir bahçemiz var. Oraya da indiriyoruz. Karıncaları yiyorlar. Böcekleri yiyorlar. Dediğim gibi işte bir 15-20 gün önce bir yukarıya da bir stresten ötürü bir kanibalizm, yani tüy yolma ve ilerleyen safhalarında birbirlerini yaralama dediğimiz strese bağlı bir rahatsızlık var. Ondan oldular. Daha sonra onu hallettik. Yeşillik verdik. Vitamin mineral takviyesi yaptık sularına. Hayvanlar toparladı arkadaşlar. Bakın nasıl banyo oluyor. Şimdi tüyleri yeni yeni çıkmaya başladı. Böyle koşturuyorlar. Tabi bunların arasında dominantlık var arkadaşlar. Bu toprak banyosu çok önemli arkadaşlar. Çeşitli dış parazitlerden arınıyorlar. Biz de bunların tedavisini yapıyoruz. Vilmektin dediğimiz kanatlı hastalıklarında ve tedavilerinde kullanılan başlıca bazı ilaçlar diye başlık attığım bir videomuz var. Oradan da o Vilmektin'i görebilirsiniz. Vilmektin'i enselerine damlataraktan dış parazitlerden koruyabiliyoruz. Ama en önemlisi tabi toprakta böyle toprak banyosu yapmaları. Güneşte güneş banyosu yapmaları arkadaşlar hayvanların. İlerledi artık şeyleri.
Solucanların olduğu yere eşiniyorlar birader bir de.
Gelelim oraya hemen. İşte arkadaşlar solucanların daha bol olduğu yer burası. Taşlar falan var. Saksıların dibi. Solucanlar zaten belirli bir nem varyetesini ortaya çıkıyor. Sıcaklık ve nem varyetesinde. Sadece yağmurun yağması solucanları açığa çıkarttığı gibi bu yağmurun yağmasından mütevellit nemin ve toprağın sıcaklığı solucanların ortaya çıkmasını sağlıyor. Burada da o sıcaklık mevcut sanırım toprakta ki saksılardan ötürü. Hayvanlarımızın buradaki solucan arama arayışı devam ediyor.
Geçen solucan videomuzda Mustafa Bey yoktu. Bugün burada. Biz seviyoruz iki kardeş hayvanları. Bakmaktan zevk alıyoruz ve bunu profesyonelce yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz da inşallah. Çiftliğin asıl sahibi de burada arkadaşlar. Osman Ağa. Onu da gösterelim. Bize hayvan sevgisini aşılayan şahıs.
Gel. Gel, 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 gel. Bunlar yakında büyüdüklerinde bizi kümese sokmazlar ha.
Bunlar muhtemelen bize adamcı olabilirler yani. Bunlar vurabilir bize. Olsun. Onu bir şekilde aşarız. Evet arkadaşlar. Bu videomuz da böyle. Öneriniz, abi şöyle bir seri başlatın, yapalım dediğiniz olursa yapalım. Yavaş ve emin adımlarla büyüyen bir kanalız. İnşallah hep birlikte büyürüz. Paylaşım noktamız olur. Yavaş yavaş videolar gelmeye başladı. Bir arkadaşımız video gönderdi. Sağ olsun, kendi dostunu tanıtmış. Mesai arkadaşıymış galiba. Onun videosunu da kısa da olsa bir vlog yapıp paylaştık sizlerle. Sizlerin de böyle paylaşmak istediğiniz dostlarınız varsa videosunu çekip bizlere mail atabilirsiniz. Biz de onu bir kolaj yapıp veya bir vlog yapıp sizlerin adına sayfamızda, kanalımızda paylaşabiliriz. Bizlere abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmazsanız arkadaşlar seviniriz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.